Merhaba, Rabia ben. 8 ay önce ameliyat oldum. 42 kilo verdim. Sürecim çok harika geçti ve çok rahattı. Buradan hocalarıma ve asistanlarına çok teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonu hazırladıkları için de minnettarım. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Ben Sibel Çakır, 1,5 ay önce ameliyat oldum. Toplamda 17 kilo verdim. Ertuğrul Hoca ile tanışmam arkadaşım sayesinde oldu. Güvenilir, dürüst ve çok kibar bir hocamızdır kendisi. İstediğim zaman her zaman ulaşabildim. Bir sıkıntım olduğunda hemen çözüm bulabiliyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok riskli diyorlardı, çok sıkıntılar var, çekersin, nasıl yaptın falan diyenlere nazaran benim hiçbir sıkıntım olmadı bugüne kadar. O da Ertuğrul Hoca'nın yaptığı ameliyat sayesinde çok titiz, temiz bir ameliyat gerçekleştirdi. Çok teşekkür ederim kendisine. Yeni bir sayfa açtım hayatımda ve şu an her şey çok muhteşem gidiyor. Ben de çok muhteşemim. Ertuğrul Hocam zaten çok harika.
Merhabalar, ben Zehra. Bugün Ertuğrul Hoca'nın düzenlediği etkinlikteydik ve ortam çok güzeldi. Ertuğrul Hoca'ya her şey için çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Cansu. 2023 Eylül ayında Ertuğrul Hoca'ya ameliyat oldum. Ortalama 100 kilo verdim. Çok mutluyum. Bugünkü etkinliğimiz de çok güzeldi. Her şey için Ertuğrul Hoca'ya çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ismim Tuğba. Kasım'da ameliyat oldum. Ertuğrul Hocama bütün emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Organizasyon çok güzeldi. Her şey de çok güzeldi. Nice bedenlere dokunmasını temenni ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hocamı çok seviyorum. Ekibine de minnettarım. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Ünal Mil. Ertuğrul Hoca'ya bundan yaklaşık 5 ay önce ameliyat oldum. Çok mutluyum. Önce Allah'ın izniyle beni hayata döndürdü. Çok güzel bir ekibi var. Başta Ertuğrul Hoca olmak üzere asistanları olsun, koordinatörleri olsun. Çok memnun kaldım. Memnun kaldığım için de arkadaşlarımı gönderiyorum. Bu ameliyatı bir arkadaşımın, bir akrabamın vasıtasıyla oldum zaten. Çok mutluyum. Hayata geri döndüm diyebilirim. Söyleyecek fazla çok şey yok. Yaşayarak anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Nuran. Bugün sevgili doktorumuz Ertuğrul Hoca'nın etkinliğine katıldık. Tüm tüp mideli ameliyatı olan hastalarla birlikte kahvaltıya geldik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Herkes birbiriyle çok güzeldi. Çok mutluyuz. İyi ki Ertuğrul Hoca'yı tanıdık. İyi ki Ertuğrul Hoca'ya ameliyat oldum. Hayatıma dokundu ve şu an hayata yeni gelmiş gibiyim. Çok kiloluydum ama şu an tığ gibiyim sayesinde. Kendisini de çok seviyorum. Ekibini çok seviyorum. Çok ilgililer. Her şey için teşekkür ederim. Bugün için de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinlikti.
2 ay oldu Ertuğrul Hocam'la tanışalı. Kendisiyle ilk görüşmemde zaten aşırı bir güven sağladım kendisine. Ameliyata karar verdim. Zaten ameliyat benim için artık son seçenekti. 123 kilo olarak girdim ameliyata. Bu arada hem oğlumla hem kızımla üçümüz aynı anda aynı gün biz girdik. Dördüydü ayın, Mayıs'tı sanırım. 2 ayı tamamladık. Şu anda 16 kilo verdim. Çok iyi hissediyorum.
Yani hayatıma öyle bir dokundu ki Ertuğrul Hocam, ona minnettarım.
Merhabalar, ben Mert Özdemir. Annem ve kardeşimle aynı gün ameliyat olduk. Ameliyattan sonra yaklaşık 2 ay geçti. Şu anda 21 kilo verdim. Üçümüz aynı anda bir anda karar verip olduk ama ameliyattan sonra hiçbir sıkıntı yaşamadık üçümüz aynı anda olmamıza rağmen. Zaten ertesi günü taburcu olmuştuk. Şu anda da 21 kilo verdim 2 ayda ve kendimi çok daha sağlıklı ve mutlu hissediyorum. Bugün de burada güzel bir organizasyon oldu. Herkese çok teşekkür ederim. Hem operasyon için hem bugün için. Gerçekten mutluyuz. <laughs>
Merhabalar, günaydın. Ben Nazan Darı. 1,5 sene önce ameliyat oldum Ertuğrul Bey'e. Her şey çok güzel, çok yolunda gidiyor. Bugün böyle bir etkinlik yaptığı için kendisine çok teşekkür ederiz. Buluştuk, görüştük, birbirimizi gördük, çok sevindik. Toplamda 45 kilo verdim. 110'la başladım, şu an 64 kiloyum. Her şey yolunda gidiyor. Ben iyiyim. Ben iyi olunca herkes iyi oluyor.
Merhaba, Üsküdar Aktif International Hastanesi'nde çalışıyorum. Kübra ben, hemşireyim. Ertuğrul Hoca ile beraber ameliyatlara giriyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Bugün güzel bir kahvaltı organizesi yapıldı. Şimdi bu organizasyonda hep beraber güzel bir gün geçireceğiz. Kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.